Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. 3. bölüm trigonometri test 18'deyiz. Toplam ve fark formülleri 2 testini çözeceğiz. İlk örneğimizle başlayalım. Yerden göz seviyesine kadar yüksekliği 1 metre olan çocuk balkondaki annesine 16 metre uzaklıktan 37 derecelik bir açıyla baktığında annesinin balkonda sildiği camın en üst noktasını görmektedir. Buna göre silinen camın yerden yüksekliği yaklaşık olarak kaç metredir? Bakın göz seviyesine kadar burası 1 metreymiş. Şöyle tamamladığımızda dik olarak indiğimizde burası da yine 1 metredir. Bu aradaki mesafe 16 metreymiş. O zaman burası da 16 metredir. Ve bize şu yükseklik sorulmuş. Yerden tam olarak şunun toplamı, yani x artı 1 soruluyor. Öncelikle x'i bulmaya çalışalım. Tanjant 37 x bölü 16'dır. Soruya göre 0,75 vermiş. Yani 75 bölü 100 şeklinde yazılabilir. 25'e böldük 3, 25'e böldük 4. 4 ile de bu sadeleşirse 4. X de buradan 12 yapar. X 12 ise buranın tamamı soruluyor. 12 artı 1'den de toplam yükseklik 13 olur. Cevabımız C seçeneğinde. ABCD bir kareymiş. Bazı birimler yani üzerinde verilmiş şeklin kotanjant x sorulmuş. Öncelikle bakın şu açıya ben alfa, şu açıya da beta demek istiyorum. Burada x eşittir alfa artı beta olur. Çünkü o üçgenin bir dış açısıdır x. O zaman kotanjant x dediğimizde x yerine hemen eşitini yazalım. Alfa artı beta'dır. Şimdi kotanjant alfa artı beta yerine önce ben tanjant alfa artı beta'yı bulayım. Sonra bunu ters çeviririm. Neydi bunun eşiti? Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta'ydı. Şimdi bu bilgilere bakalım. Bakın burası 4'tür. Toplamda 6 olduğu için burası 3'tür. Yani buranın tamamı 6'dır. Yine aynı şekilde burası 6'dır. Buradan rahatlıkla bilgileri bulabiliriz. Tanjant alfa, bakın şu üçgene bakıyorum. FAB üçgeninde 6 bölü 3'ten bu tanjant alfa 2 yapar. Artı tanjant beta ise şu üçgende DEA üçgeninde 4 bölü 6'dır. Hemen 1 eksi 2 çarpı 4 bölü 6 dediğimizde şunlar sadeleşir. 3. Ne yapar burası? Hemen şunlar 2. Burası 3 yaptı. 6, 8 bölü 3 bölü 3 eksi 1 bölü 3 yapar. Şunlar da sadeleşirse eksi 8 yapar. Tanjant alfa artı beta eksi 8 ise kotanjant da bunun tersiydi. Eksi 1 bölü 8 yapar. Cevabımız D seçeneğinde.
A artı B 0 ile 90 arasında olmak üzere bazı bilgiler verilmiş. Buna göre kotanjant A artı B lazım. Ama öncelikle bakın buradaki bilgiler tanıdık. Sinüs, kosinüs, sinüs, kosinüs gibi açılar değişmiş. Bu sinüs toplama benziyor. O zaman bakın bunun sinüs A artı B'nin açılımı olduğunu görmemiz lazım. İsterseniz biz de yazalım. Sinüs A kosinüs B artı sinüs B kosinüs A olurdu. Burada var mı bunlar? Var. Sinüs A kosinüs B 3 bölü 10'muş. Artı sinüs B kosinüs A 1 bölü 5'miş. Topladığımızda ne yapar? 5 bölü 10 yapar. Bu da 1 bölü 2'dir. Hangi açının sinüsü 1 bölü 2 derseniz buranın 30 derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Artık bize kotanjant 30 derece soruluyor. Hemen nedir? Bir 30 60 90 üçgeni çizersek 30 60, bakın karşıda 1 kök 3, buradan da 2 gelir. Kotanjant komşu bölü karşıydı. Bu da ne yapar? Kök 3 bölü 1'den kök 3 yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Fx fonksiyonunun alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Bakın açı yani x açısı aynı olduğu için kosinüs. Bu durumda şöyle bir şey vardı. Nedir? En küçük değerini eksi kök içinde eksi 3'ün yani x'in sinüs x'in önündeki katsayının karesi artı kosinüsün önündeki katsayının karesi, bu en küçük değerimizdi. Hemen hesapladığımızda eksi kök 25 yapar. Yani eksi 5'tir. Maksimum değeri de nedir? 3'ün eksi 3'ün karesi artı 4'ün karesi yine kök 25, o da 5 yapar. Demek ki fx fonksiyonumuz eksi 5 ile 5 arasında değerler alabiliyormuş. O zaman ne olacak? Kaç farklı değer? Negatif 5 tane var, pozitif 5 tane var, bir de 0 var. 11 tane farklı değer alır. Cevabımız B seçeneğinde. İkinci bölgede bir x açısı verilmiş. Buna göre 3 sinüs x eksi 4 kosinüs x eşittir 5 olduğuna göre tanjant x kaçtır diyor. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta, bakın 3, 4 bunlar yerine de sinüs, kosinüs ya da tanjant, kotanjant yazmamız lazım ama sinüs, kosinüsler eksi 1 ile 1 arasında değişeceği için 3 olmaz. Öncelikle o zaman şöyle bir işlem yapalım. Her tarafı 5'e bölelim. 5'e bölelim ve şu oldu artık 3 bölü 5 sinüs x eksi 4 bölü 5 kosinüs x eşittir 1 oldu. Artık bakın burada sinüs toplam ya da fark formülü olduğunu görmemiz lazım. O zaman ben şuna başka bir açı yani kosinüs mesela teta desem, hemen kosinüs teta'yı bir dik üçgene yerleştirsem, burası teta açısı oldu. Kosinüs 3 bölü 5 ise o zaman burası da 4'tür. Dikkat edin 4 bölü 5 var burada. Demek ki o zaman bu da nedir? Baktığımızda sinüs teta'dır. Şimdi dikkat edin kosinüs teta sinüs x eksi sinüs teta kosinüs x, açılar değişmiş. Bunun sinüs fark formülü olduğunu artık görebilir. Yani sinüs x eksi teta'nın açılımından başka bir şey değil. Hemen buradan artık gerisini rahatlıkla yapabiliriz.
Hangi açının sinüsü 1 yapar derseniz o zaman burası 90 derece olacak. Yani x eksi teta eşittir 90'dır. X yerine de artık 90 artı teta yazabiliriz. Biz ne arıyoruz? Tanjant x arıyoruz. Tanjant x eşittir tanjant 90 artı teta diyebiliriz. Bu da bakın 90'da isim değiştirir. Kotanjant teta olur. Ve 90 artı teta ikinci bölgede olduğu için negatiftir tanjant. Burada o zaman kotanjant da negatif olacak. Eksi kotanjant teta'yı arıyoruz. Hemen üçgenimize bakalım. Kotanjant neydi? 3 bölü 4'tü. Eksi 3 bölü 4 olur. Cevabımız C seçeneğinde. Verilen ifadeye göre tanjant x kaçtır diyor. Biraz dikkatli olmak lazım sevgili gençler. Şimdi bakın burada pi bölü 4 45 derecedir. Pi bölü 4 45 derecedir. Biz şunu biliyoruz. Kotanjant 45'in 1 olduğunu biliyoruz. Kotanjant 45'in 1 olduğunu biliyoruz. O zaman bakın sonuç 2 de çıktığına göre hiç uğraşmadan bakın ben x'i 0 alsam geriye kotanjant 45 artı kotanjant 45 kalır ve sonuçta 1 sağlar. Demek ki x eşittir 0 olduğunda sonuç sağlanıyor. O zaman tanjant 0'ı soruyor artık. Tanjant 0 da 0'dır. Cevabımız A seçeneğinde. Verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Hemen bunun bir tanjant fark açılımı olduğunu görmemiz lazım. Yani tanjant 5pi bölü 18 eksi pi bölü 36 olduğunu görmemiz lazım. Bunu 2 ile genişletirsek eğer tanjant buradan 9pi bölü 36 yapar. Şunlar sadeleşirse pi bölü 4 yapar. Tanjant pi bölü 4 dediğimiz tanjant 45'tir. Bu da 1'dir. Cevabımız D seçeneğinde. İki tane eşitliğimiz verilmiş. Buna göre sinüs x artı y kaçtır diyor. Aslında sinüs x artı y'yi biz bir açmaya çalışsak şöyledir. Sinüs x kosinüs y artı kosinüs x sinüs y'dir. Bize çarpımları lazım. Ama burada öyle bir şey yok. O zaman bakın her iki tarafın karesini alırsanız buradan şu gelir. Sinüsün karesi sinüs kare x, ikincinin karesi kosinüs kare y artı 2 sinüs x kosinüs y eşittir. Ne geldi buradan? 16 bölü 9 geldi. Şimdi bunun da karesini alalım. Buradan da şu geldi. Sinüs kare y artı kosinüs kare x artı 2 sinüs y kosinüs x eşittir. 2 bölü 9 geldi. Şimdi biz bunlarda bakın şunlara ihtiyacımız var. Bunlara ihtiyacımız yok. O zaman şöyle yapalım. Taraf tarafa öncelikle bir toplayalım. Topladığımızda bakın sinüs kare x var, kosinüs kare x var. Bunların toplamı 1 yaptı. Aynı şekilde bakın şunların toplamı da bunlar da 1 yapar. Artı 1 de 2 sinüs x kosinüs y artı 2 sinüs y kosinüs x eşittir. Topladığımızda bakın 18 bölü 9'dan 2 geldi. Burada 2 var. Burada da 2 var. Bunlar birbirini götürdüğünde 0 geldi. Hatta 2 parantezini alırsak burayı sinüs x kosinüs y artı sinüs y kosinüs x'in eşittir 0 olduğunu söyleyebiliriz. Bakın buradaki ifade zaten bizim istediğimiz, yani sinüs x artı y idi. Sonuç 2 çarpı sinüs x artı y 0 ise sinüs x artı y'nin de 0 olması gerekir. Cevabımız C seçeneğinde. ABCD kare AEDE eşitmiş. 4 birim ve 2 birimlik uzunluklar verilmiş. Tanjant BEF, yani şuranın, şu açının tamamının tanjantı soruluyor. Değişik yöntemlerle yapılır. Bakın bu açılara isim verip 90 eksi diye yapılabilir. Ama şöyle de yapabiliriz. Bakın ben şunu hemen şuradan bir dikme inmek istiyorum aşağıya. O zaman burası 6 ise burası 3, 3 ise burası da 3 yapacak. Ve buranın tamamının da ben 6 olduğunu biliyorum. Yine aynı şekilde şuradan tamamlarsam, bakın buranın 2 birim olduğu için burası 4 birim olduğunu biliyorum. Buranın 3 birim olduğunu biliyorum. Burası da 5'tir. İhtiyaç olmayacak gerçi. Alfa beta dersem artık bize şu soruluyormuş. Tanjant alfa artı beta soruluyormuş. Bunun açılımı tanjant alfa. Hemen baktığımızda büyük üçgenden 3 bölü 6'dan 1 bölü 2 gelir. Tanjant beta buraya baktığımızda 3 bölü 4'tür. Hemen buraya 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 4 diyebiliriz. Bunu 2 ile genişletirsek 5 bölü 4 olur. Burası 8'dir. 8 eksi 3'ten dolayı 5 bölü 8 yapar. Ters çevirelim. 5 bölü 4 çarpı 8 bölü 5. 5'ler sadeleşir. Bunlar da sadeleştiğinde 2'dir. Cevabımız da C seçeneğinde. ABCD karesinde verilen bilgilere göre kotanjant alfa nedir diyor. O zaman ben şuraya bakın beta, şuraya da teta dersem şunu biliyorum. Alfa, beta, teta'nın toplamı 90 derecedir. Ben kotanjant alfa yerine kotanjant 90 eksi beta artı teta diyebilirim. O zaman bakın 90'dan bir açı çıkarmış birinci bölgededir. İsim değiştirecek. Aslında bize tanjant beta ile teta'nın toplamı sorulmuş. Hemen bunu bulmaya çalışalım. Tanjant beta. Bakın buranın sonucu 3 ise kare ise burası da 3'tür. Burası da 2'dir. Tanjant beta 2 bölü 3'tür. Artı tanjant teta 1 bölü 3'tür. Bölü 1 eksi 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 bu soruyor aslında bize. Buradan 3 bölü 3'ten 1 gelir. Aşağısı ise 1 bölü 2 bölü 9 gelir. Yine 1 bölü 9 eksi 2'den 7 bölü 9 gelir. Ters çevirdiğimizde 9 bölü 7'dir. Cevabımız A seçeneğinde.
ABC üçgeninde AB AD dikmiş, 15 derecelik bir açı verilmiş, 16 birimlik ve 5 birimlik iki tane uzunluk var. Buna göre kosekant 2 alfa soruluyor. Öncelikle bunu yazalım. 1 bölü sinüs 2 alfa. Şimdi bakın uzun uzun yapmak yerine burada sinüs 2 alfa aslında yarım açı bir sonraki konu ama orada da anlatacağız. Bunun sinüs 2 alfanın 2 sinüs alfa çarpı kosinüs alfa olduğunu bilmemiz lazım. Hemen ondan sonrasında bakın bir dikme iniyorum aşağıya ve bunun 15, 75, 90 üçgeni olduğu için buradaki dikmenin hipotenüsün 4'te 1 olduğunu, yani 4 birim olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Burası 4 ise 5 ise şuradan itibaren artık şu mesafenin de 3 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Buradan sonrası kolay. 1 bölü 2 çarpı sinüs alfa. Sinüs alfa, yani şu üçgene bakıyorum artık. Karşı bölü hipotenüsten 4 bölü 5 yapar. Kosinüs alfa da 3 bölü 5 yapar. Buranın sonucu 1 bölü ne yapar? 24 bölü 25 yapar. Ters çevirirsek 25 bölü 24 cevabımız A seçeneğinde. 300 metre genişliğindeki bir nehrin K noktasından suya giren 5 metre dakika hıza sahip olan Kerem tam karşısındaki L noktasının 100 metre sağındaki M noktasına doğru yüzmeye başlıyor. Kerem yüzmeye başladıktan 1 saat sonra N noktasına vardığına göre tanjant MKN, yani şuraya alfa dersek tanjant alfa soruluyor. Şimdi bakın dikkat edeceğimiz nokta şudur. K'dan Kerem'in hedefi M noktasına ulaşmak ama nehir her dakikada 5 metre sağa doğru ittiriyor. O zaman 5 metre bölü dakika hızla nehir ittirdiğine göre ve 1 saat sonra karşıya vardığına göre 60 dakikada 300 metre olarak sağa kaydırmıştır. Yani çünkü N'ye ulaşıyor. Ben bu aranın 300 metre olduğunu bulmuş olduk. Bir de tanjant alfa soruluyor. Hadi bakın buraya da beta dersek eğer şurası nedir? Alfa artı beta'dır. Biz öncelikle şunu biliyoruz. Tanjant alfa artı beta'nın bakın buradaki oranın 300, buranın da 100 olduğu için 3 olduğunu biliyoruz. Tanjant alfa artı beta'yı biz normal formülle de yapalım. Hemen toplam formülü. Tanjant alfa. Hemen zaten sorduğumuz tanjant alfaydı. Tanjant beta ne yapar derseniz bakın şu büyük üçgende 300 bölü 400'den yani 3 bölü 4'tür. Bölü tanjant 1 eksi tanjant alfa çarpı 3 bölü 4 eşittir 3'müş. İçler dışlar çarpımı yapalım. 3 eksi 9 bölü 4 tanjant alfa eşittir tanjant alfa artı 3 bölü 4 yapar. Yani bu tarafa gönderelim, bunu bu tarafa alalım. 3 eksi 3 bölü 4 eşittir tanjant alfa artı 9 bölü 4 tanjant alfa. Burası ne yapar? 12 eksi 4'ten 3'ten dolayı 9 bölü 4 eşittir 13 tanjant alfa bölü 4 yapar. 4'ler aynı olduğu için görmeyebiliriz. Buradan da tanjant alfa eşittir 9 bölü 13 yapar. Cevabımız B seçeneğinde.
Aşağıdaki şekilde 6 tane dik üçgen birer kenarları çakışacak biçimde yapıştırılarak her birinin tamamen göründüğü aşağıdaki model oluşturulmuştur. Yani üst üste gelmeyecek. Verilen bilgilere bakarak şunu soruyor. Tanjant KOE, KOE şurasıdır. Bakın şuranın tamamı. Ve ayrıca bölü tanjant COE, COE de şurasıdır. Şuranın tamamı. Bakalım verilen bilgilere. 30 derecenin karşısında 3 kök 3 varsa 90 derecenin karşısında 6 kök 3 olur. Bakın 6 ve 6 kök 3'ü görüyorsak o zaman buranın da 30 derece olduğunu görmemiz lazım. Çünkü 30'un karşısındaki 60'ın karşısındakiyle bağlantısını görmüş olduk. O zaman devam ettirelim. O zaman 30'un karşısında 6 varsa burada da ne yapar? Kök 3 katını, pardon 2 katı olacak. 30'un karşısındakinin, yani burası 12 olacak. 9, 12, 15 üçgeni var. 8, 15, 17 üçgeni var. O zaman buraya alfa, buraya da beta diyelim. Zaten buranın 60 derece olduğunu gördük. Yani payda ortaya çıktı. Tanjant 60 kök 3'tür. Tamam, burayı gördük. Bize üst kısmı lazım. Üst kısmı tanjant alfa artı beta'dan bulabiliriz. Tanjant alfa 9 bölü 12'dir. Artı tanjant beta 8 bölü 15'tir. Böldüğümüzde burası 1 eksi 9 bölü 12 çarpı 8 bölü 15 olacak. Hemen sadeleştirelim mi? Payda eşitleyelim. Ulan eşitleyelim. Bunu 5 ile, bunu da 4 ile bir payda işlemesi yapalım. Eşittir. Ne yapar? 45, 32. Ne yapar? 45, 32, 77 bölü 60 yaptı. Burası bir sadeleştirelim burada. 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 4. 4 ile bu sadeleşir 2. Şununla şu sadeleşir 5. Yani ne oldu aşağısı? 1 eksi 2 bölü 5 oldu. Buradan da 3 bölü 5 geldi. Hemen 77 bölü 60 çarpı 5 bölü 3 yapar. Hemen şunlar sadeleşirse 12. Bu da 77 bölü 36 mı yaptı? 77 bölü 36'dır. Hemen burayı da bulduk. 77 bölü 36. Hemen ters çevirip çarparsak 77 bölü 36 kök 3 yapar. Kök 3 ile de genişletirsek burayı 77 kök 3 bölü 36 çarpı 3'tür. Bu da 77 kök 3 bölü 108 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi bitirmiş olduk. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine yorumlarınızda bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.